Şahsi, şahsi problemlerimizi bir kenara bırakmamız gerekiyor. Benden, sizden, öbüründen, öbüründen, gönlü kırılan herkesten bahsediyorum. Şimdi siz yıllardır şahitsiniz. Bizim gönlümüzün ne kadar kırık olduğunu biliyorsunuz değil mi? Cem Küçük daha iki gün önce bana ne dedi? Süleyman Özışık bu yakalandığı kanser hastalığından sonra kimler aradı Hadi ağabey diye sordu. Ben üç tane isim saydım. Üç isim. Başka sayamadım. Şimdi sizler ve sosyal medyadaki birçok kişi ne diyor? Süleyman Özışık bir dava adamıdır diyor. Davasını savunuyor. Gönlü kırık halde iki yıl evde işsiz kaldı. Bütün her tarafı kendisine yasakladılar. Belediye konferansları şuydu buydu vesaire. Ve çocuk evde kanser oldu düşüne düşüne. Buna rağmen, şuradaki kırgınlığa rağmen dedi ki benim davam hak davasıdır. Ben hak davası için mücadele ediyorum. Şahsım için mücadele edersem ne anlamı olacak dedi. Bana yapılandan ötürü kalkıp da baş gösterirsem, kötü kelam edersem ne anlamı kalacak mücadelesini verdiğim davanın dedi. Bu davaya biz Allah rızası için hizmet ediyoruz dedi. Ve ben bunu defalarca aynı şeyi ben de söyledim. Altını çizerek söylüyorum. İnternet Haber altmış kişinin ekmek yediği bir haber sitesi. Ve o altmış kişinin kırkını biz işten çıkarmak durumunda kaldık. Küçülmek durumunda kaldık. Niye? Bir ambargo altında olduğumuz için. Ama şuradaki kırgınlık zarar vermek adına bir hareket içerisinde olmadı. Ben burada yayınlarımda hep söylüyorum. Biz bir dava için, ümmet için mücadele ediyoruz. Yalaka, yandaş, candaş vesaire vesaire diyorlar ya. Ya istediklerini desinler. Zaten onlar yalakalığın önde gidenini yapıyorlar. Mesela e, Sedef Kabaş milletvekili adayı oluyor. Ben değilim kardeşim. Ben böyle bir şey talep de etmem. Böyle bir şey talep gelirse de asla kabul etmem. Siyasette benim işim olmaz diyorum. Ben buradayım, bu mücadeleyi böyle götüreceğim diyorum. E Cem Küçük dün söyledi. Aynı şekilde. Ama mesela bunların yandaşları, candaşları, fondaşları teker teker milletvekili adayı oldular. İrfan Değirmencisi, öbürü vesaire. Şimdi bakın.
Bütün bunları niye anlattım? Türkiye'de e, böyle alt alta koyduğumuzda bizim gönlümüzün ne kadar kırık olduğunu bizi seven insanlar fark ediyor. Ve burada sizler fark ediyorsunuz. Aldırmayın diyorsunuz. Ve bizimle berabersiniz. Biz niye size aile dedik? Bizim ailemiz dedik. Şimdi bütün bunların sebebi, bu, bu girişi yapmamın sebebi Abdurrahman Dilipak. Abdurrahman Dilipak bugün nerede yazdıysa bir yazı yazmış. Hatta ben o yazıyı çıkarayım. Abdurrahman Dilipak'ın mesela AK Parti ile şahsi bir meselesi var. Şimdi AK Partili kadınlar, AK Partili kadınlara hakaret ettiği iddiasıyla Abdurrahman Dilipak e, mahkemeye verildi. Keşke verilmeseydi. Keşke dava edilmeseydi. Keşke Cumhurbaşkanı Erdoğan deseydi ki ya Abdurrahman Bey bir gel bir konuşalım, senin derdin ne Allah aşkına bir seni dinleyelim deseydi. Keşke Tayyip Erdoğan'ın kurmayları böyle bir yol açsaydı. Abdurrahman Dilipak'ın geçişini kolaylaştıracak bir yol Tayyip Erdoğan'a ulaşmak için. Keşke. Şimdi diyor ki İstanbul Sözleşmesi ile ilgili o dönemde A K P'nin papatyaları diye bir manşet atmıştı. Şey yazı yazmıştı Abdurrahman Dilipak. O yazısında Tayyip Erdoğan'ın kızı Sümeyye Erdoğan Bayraktar yönetim kurulu başkanı olduğu Kadem tarafından dava edilmişti. Yani Dilipak yazısında bundan sonraki safahatını bilmiyorum. Şimdi resmi takvim işliyor ama her an her şey olabilir. Herkes diken üstünde, seçim sonuçlarına ilişkin kaygılar devam ediyor. Seçimin olmama ihtimali de gündemde olup olmayacağı, olup gündemde olup açıklamayacağı, iptal edilebileceği endişede falan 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 yazmıştı. Şimdi devam ediyor. Ben seçimlerde kime oy vereceğimi bilmiyorum. Önemli bir şey bakın. Ben seçimlerde kime oy vereceğimi bilmiyorum. Ama kime vermeyeceğimi biliyorum. Covidçilere, yani Great Resetçilere, yani iklimci gıdacı, kimi kastet, kimi kastettiğimi biliyorsun. Sentetik etçilere yani, beş G'cilere, transhumanizmcilere, fahişe ve türevlerine, toplumsal cinsiyetlerine, altmış iki seksen dört kırmızı çizgisi olanlara, yani İstanbul Sözleşmesi'ni savunanlara, beni mahkemeye verenlere oy vermeyeceğim. Siz kime verirseniz verin ama unutmayalım ki oy vereceklerimizin yaptıklarından biz de hesaba çekileceğiz. Bana sorarsanız oyunu görmeden oyunu verme.
Ya öbür taraf kazanırsa soruları geliyor kendisine derseniz, sonuçta bu da hayır da bu da hayır da olsa şer de olsa kaderdir. Hem değil mi ki Allah bize hayır gibi gelen şeyde şer, şer gibi gelen şeyde hayır murad etmiş olabilir. Biz bilmeyiz, Allah bilir. Hem değil mi ki bugün kendi aramızda tartışıp durduğumuz şeylerin hakikati bize öbür, öbür dünyada gösterilecektir. Bu dünyadaki sonu benim için sadece imtihanın şeklini belirleyen bir imtihandır. Bu zor sınavda olabilir. Değil mi ki biz Allah'ın ipine tutunursak o bizim işimizi kolaylaştırır. Değil mi ki onun kolaylaştırdığından daha kolay, zorlaştırdığından, zorlaştırdığından daha zor bir iş yok. Allah aklımızdan, kalbimizden geçenleri bilmektedir. Kapalı kapılar arkasında ya da şifreli telefonlarla fısıldaşarak konuştuklarımızı duymaktadır. Kader, kader, ah kader. Ey Rahman, ey Rahim, ey Muktedir, ey Muntakim olan, ey ilahi takdir makamının sahibi, tedbirim rızana ve merhametine sığınmaktır. Sebep ey Rabbim, sebep selam ve dua ile demiş. Şimdi yani Abdurrahman Dilipak burada ne diyor? AK Parti'ye oy vermeyeceğim diyor. Beni dava ettikleri için. Beni dava ettikleri için demeseydi, hani derdim ki ya bu tamam kararını vermiş ama Hazreti Ali Aleyhisselam düşmanla çarpışıyor. Kıran kırana. Ve o düşmanlardan birisi Hazreti Ali'nin suratına tükürüyor. Şimdi ölür müsün, öldürür müsün? Hazreti Ali kalkıyor, azat ediyor adamı. Ya Ali diyor, ben diyor sana böyle bir şey yaptım diyor. Adam şaşırıyor. Ben sana böyle bir şey yaptım diyor. Sen diyor normalde benim şu anda kellemin başım gövdemden ayrılması gerekiyordu. Niye vazgeçtin? Çünkü diyor benim şahsi meselem oldu bu demiş. Ben cihat ediyorum. Eğer sen inandığın davaya böyle bir hareket yapsaydın, senin zaten kellen gövdenin üstünde değildi şu an. Ama sen bana yapınca ben bunu yapmadım. Ben şahsi kavgamı buraya alet etmek istemiyorum diye mealinde adamı gönderiyor. Şimdi bizim Abdurrahman Dilipak ağabeyimize ne dememiz lazım arkadaşlar? Ne dememiz lazım? Tamam, verme abi. Zaten bütün sorulara kendisi cevap vermiş. Allahu Teala söylüyor da ama Allahu Teala da demiş ki ben size akıl vermişim. O aklınıza göre hareket edin demiş. Benim size verdiğim akılla bir takım şeyleri belirleyebilirsiniz demiş. E şimdi oyu verme, kaybet, sonra da kaderde. Ya da çalışma, yan gel yat, ya Rabbi sen bana rızık ver. Kurban olduğum Allah'ın böyle bir şeyi yok. Böyle bir vaadi yok kullarına. Senden hareket, benden bereket diyor. Yani her ne kadar Nevşin Mengi gibi çok alim olamasam da duyduklarımı, babamdan duyduğum şeyleri size aktarmış olayım.